Hikayemizin adı Yalnız Ağaç. Resimlendiren Faruk Kızıklı İlkokulu Kelebekler Sınıfı öğrencileri. Bir ağaç yaşarmış uzak diyarlarda bir başına. Bir başına yaşamak üzüyormuş güzel ağacı. Günden güne kuruyor da kuruyormuş. Ne güneşin güler yüzü, ne bulutun tatlı sözü, ne de kuşların arkadaşlığı çare oluyormuş mutsuzluğuna. Sincap geliyormuş yanı başına, salyangoz dil döküyormuş her gün ona ama nafile. Arkadaşları toplanmış bir araya. Söyle demişler, nedir derdin? Gözümüzün önünde kuruyup gidiyorsun. Oysa gökyüzüne kadar uzanan sendin. Ah ah demiş ağaç. Benim derdim yok kimselerde. Gönlüm bir orman beklemekte. Çok sıkıldım yalnızlıktan, arkadaşsızlıktan. Hem yaşlandım artık. Yetmiyorum tükettiğiniz oksijene. Arkadaşları hak vermişler ona. Başlamışlar plan yapmaya. Tek çaresi varmış bu derdin. Başlamışlar tohum toplamaya. İstemişler yardım tüm hayvanlardan. El birliğiyle ekmişler tohumlardan. Günler geçmiş, büyümüş fidanlar. Kutlama yapmış tüm hayvanlar. Çok mutlu olmuş ağaç. Teşekkür etmiş herkese. Artık oksijen bolmuş. Hayat varmış çevrede. O da mutlu olmuş, neşelenmiş. Yapraklar çıkarmış dallarından. Burada da hikaye bitmiş, orman olsun her yerdenmiş.